Selam Construct kankası. Bugün sana Construct'ta sesleri öğreteceğim. Evet, iddialı bir söz ama basit. Hadi geçelim. Öncelikle boş bir proje açtım. Construct'ta oyununuza ses eklemek için eklemeniz gereken bir eklenti var. O da audio eklentisi. Bu zaten Construct'ın içerisinde geliyor. Sadece projeye import etmeniz gerekiyor. Çift tıklayıp O edebilirsiniz. Şimdi sesleri denemek için bize birkaç tane daha import etmemiz gereken şeyler gerekecek. Mesela abi ben bir tane touch koyayım. Ya tıkladıkça bir sesler falan yaparız. Buton koyalım mesela. Bu arada bu butonları tutorial'lar haricinde başka bir yerde görmeyeceksiniz kullandığımızı. Construct kullananlar bilir. Bu butonları kimse kullanmaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir tane buton var. Evet, şimdi bu tuşlara tıklandığında bir sesler mesler bir şeyler çıkartacağız şimdi. Evet, Construct bize hazır bir klasör yapısı veriyor zaten. Şurada videolar, müzikler, sound dediği kısma da ses efektleri ekleyeceğiz. Bu arada müzikleri buraya alırsanız ne değişiyor diye sorarsanız, müzikler oyun açılmadan önce yükleniyor. Ayrıca bunları ikiye ayırmasının bir nedeni daha var. Mesela timescale'de, yani zaman yavaşladığında sesler etkilensin mi yoksa sesler ve müzikler etkilensin mi diye ayrım yapabiliyorsunuz. Şimdi ben ses ekleyeceğim diyelim ki. Yapmam gereken şey Sounds'a sağ tıklayıp Import Sounds demek. Ardından buraya bir şeyi sürükle bırak da yapabilirim. Veya Import Audio seçeneğinde de tıklayabilirim. Burada gördüğünüz üzere Construct'ın desteklediği ses uzantıları var. WAV, işte WebM, FLAC, MP4A, MP3, OGG, Opus. Ben Construct 2'den bu yana alıştım. OGG formatını kullanıyorum. Ben Construct 2 kullanırken OGG'yi destekliyordu. O yüzden OGG'den kaldım ben. Diğerlerini de destekliyor gerçi. Bir şey değişmiyor. Burada benim seslerim var. Gördüğünüz gibi uzantıları OGG. OGG olmak zorunda değil. Şu desteklediği formatlardan herhangi biri olsa yeterlidir. Mesela GUN 1'i import ettiğimde burada bir işlem yaptı. Ne yaptın sen şimdi? Arkadaşlar, biz GUN 1 OGG dosyasını attığımızda Construct 3 bunu WebM'e çevirdi. Çünkü WebM adından da anlaşılacağı üzere web'de daha iyi çalışan bir format sanırım. Öyle olmasa Construct bunu öyle yapmazdı. Evet, ses efektini eklediğinizde dinleyebilirsiniz. Bir silah sesi. Müzik ekleyelim. Bir tane de müzik ekleyelim. Bir tane de müzik ekledim. Bu kazanma müziğiymiş benim. Peki oyunda nasıl kullanacağım ben bunları? Hemen Event Shed kısmına geliyorum. Öncelikle basit bir kullanım yöntemi göstereceğim. Event daha sonrasında aksiyon olarak kullanmayı göstereceğim. Mesela butona tıklandığında ardından eklediğimiz projeye audio eklentisine giriyorum. Play diyorum. Gun 1. Bu kadar basit. Burada ses seviyesi soruyor. Bunu 0 ila eksi 10 arasında seçebiliyormuşsunuz. Ben bir yanlışlık yapmıştım çok eskiden. Ben bunu böyle arttırdığımda ses seviyesi artıyor sanıyordum. Arkadaşlar, bu artmıyormuş. Maksimum ses seviyesi sıfırmış zaten.
Eğer siz seslerinizi yükseltmek istiyorsanız dışarıda harici bir programda editleyip yükseltmeniz gerekir. Sonra burada tek önemli olan işte bu stereo pan, işte eksi 100, 100, işte sağ sol olması gerekiyor bunların. Sıfırsa ortadan, ses ortadan gider. Sağa veya sola direkt eşit gider. Tek önemli. Tag'e geleceğiz. Şimdi dediğim gibi tıkladım, Gun 1 çalacak. Hey, evet oldu. Aşağı yukarı böyle bir şey bekliyorduk. Gelelim gelelim müzik kısmına. Abi bir oyunda müzikleri nasıl yapabiliriz? Şimdi ben buna ateş et tuşu diyeceğim. Bu da müzik kapatma tuşu olsun. Müzik kapat. Şimdi ateş et. Var olan müziğimizi, var olan ses efektini nasıl durduracağız? Bunu çalıştırıyoruz ama durdurmamız da gerekecek. Hemen başlayalım. Mesela Start of Layout diyelim. Bu layout başladığında audio, play, müzik, müziğimizi seçtik. Burada tag'e bir şey vermemiz gerekiyor. Mesela sesi kapatmak istediğimizde oyun motoru diyecek ki ha, neyi kapatacağım? Hangi ses? Bir sürü ses var. O yüzden onu tanıması için bir tag vereceğiz. Türkçe karakter mümkün olduğunca kullanmayalım. Müzik dedim. Play direkt bu. Playleyecek. Abi buna da tıklayınca yapıyor. Evet, ona tıklayınca ateş <laughs> ediyor. Şimdi bunların neden hangisini ateş edecek, hangisini etmeyecek diye. Şimdi tek bir objeye bir şey atadık ve diyor ki işte abi ben buna click ettiğimde gun 1 PV yapacak. Evet, buna click ettiğinde ama bu da aynı obje. Böyle durumlarda objeyi klonlayıp farklı bir obje haline getirebilirsiniz. Ama eğer bu klonladığınız şey bir sprite'sa, bir görselse, bir medya öğesi ise boşuna yer kaplar. Bunlar web elementleri olduğu için bunlar yer kaplamayacak klonlasam bile. O yüzden ben bunu sildim, klonladım, tak attım aşağıya. Diğer bir yöntem ne olabilirdi? Behaviors'tan bir ID numarası belirlemek olabilirdi. Veya işte burada zaten yazan statik ID'lerden kontrol ettirebilirdik. Neyse, buton 1 ile buton 2, yani butonla buton 2 ayrı şeyler oldu. Burada Türkçe karakter kullanabiliriz zaten. Kapat ulan müziği. Evet, böyle tam yazamadım. Neyse, butona kliklendiğinde gun 1 PP yapacak. Deneyelim. Müzik kapat. O çalışmıyor. Şimdi bunu yukarıya alacağım. Çünkü Start of Layout yazınca bana yukarıda duracak bir şeymiş gibi hissettiriyor. Evet, buton. Buton 2'ye kliklendiğinde çalan müziğimizi durduralım. Ben bu oyun motorunda müzik kullanmayı çok zor öğrendim. <laughs> Çünkü bütün müzikler birbirine karışıyordu. Ve nasıl durduracağımı bilmiyordum. Bir şey öğrenmiştim. Stop all deyince her şeyi kapatıyordu ama ses efektlerini de kapatıyor. Mesela ben stop all'la da müziği kapatabilirim ama CPU sesimi de bir anda kapatır. O yüzden spesifik bir ses durdurmak istediğimizden tek kullanacağız. Bu arada audio'nun içerisinde gördüğünüz üzere bir sürü aksiyon var. Mesela bu audio başlığının altında işte play, stop, hepsini durdur, her şeyi sessize al, İşte isme göre oynat, birçok şey var. Aynı zamanda efektlerin olduğu bir başlık var ve içerisinde efektler var. Ben bu efektleri kullanıyorum. Mesela aynı müzik pause ekranına tıkladığımda bir böyle bir diskoya gitmişsin ama tuvalete girmişsin, böyle bir cup cup böyle derinden geliyor gibi ses efektleri yapabiliyorsunuz. Bunları kurcalayarak bulabilirsiniz. Bunları bu arada şöyle kurcalıyorsunuz. Yine tag'le. Yani bütün efektleri deneyebilirsiniz şu tag mantığını öğrendiğinizde. Neyse, tag mantığını öğreteyim de onları da kullanın. Bu arada işte memory'deki sesleri unload edebilirsiniz. Sesler oyunda çok fazla yer kaplayabiliyor. Benim mesela 3 MB yaptığım oyun oluyorsa o 3 MB'ın 2 MB'ı ses oluyor maalesef ki. O yüzden sesler RAM'de çok yer kaplıyor. Onları unload edebiliyorsunuz. Ben artık bu müziği kullanmayacağım. Hani oyunun tek bir yerinde müzik çalıyor ve artık o müziğe ihtiyacım olmayacak diyorsanız o müziği unload edebilirsiniz. İşte sesin nereden çıkacağına, kimin duyacağına dair şeyler var. İşte URL'den ses çaldırma, online radyo yapabilirsiniz belki, böyle bir şey. Neyse neyse neyse, stop diyorsunuz buradan. Müzik ama bir dakika, küçük yazmıştık. Müzik. Evet, şimdi start of flight olduğunda müzik çalıyor ve tag'im müzik ve ben buton 2'ye tıkladığımda tag'im müzik olan bir şeyi kapatacağım. Hop, kapandı. Ve işte Construct 3'te sesler böyleydi. Construct kankaları, daha fazla Construct için böyle spesifik dersler için yapman gerekeni biliyorsun. Yani senin işin oluyor kanka. Sen faydalanıyorsun. Bir like, abone, böylelikle daha fazla beleş eğitim. Bay bay.